Çocuk odası dekoru, ilham verici fikirler ve eğlenceli mobilyalar. Büyüleyici kilimlerden duvar resimlerine kadar yaratıcı dekorlarla çocuğunuzun alanını güzelleştirin. İlginç bir dokunuş için eğlenceli depolama çözümlerini ve büyüme çizelgelerini keşfedin. Duvarlar, yatak takımları ve mobilyalar için canlı ve neşeli renkler seçin. Su altı, uzay veya favori çizgi film karakteri gibi temaları düşünün. Eğlenceli ve fonksiyonel mobilyaları tercih edin. Örneğin araba şeklindeki yataklar, prenses kaleleri veya ağaç evleri. Depolama alanı olan ranzalar gibi çok işlevli mobilyalar pratik olabilir. Odaya sıcaklık ve konfor katmak için eğlenceli desen veya şekillere sahip sevimli ve renkli kilimler kullanın. Duvarları ilgi çekici ve çocuk dostu sanat eserleriyle süsleyin. Duvar çıkartmaları, duvar resimleri veya hayvanlar, doğa veya eğitim içerikli çerçeveli baskılar kullanabilirsiniz. Çocukların çizim yapıp yaratıcılıklarını ifade edebilecekleri bir kara tahta veya beyaz tahta duvarı eklemeyi düşünün. Görsel olarak ilginç ve ilgi çekici bir atmosfer yaratmak için cep telefonlarını, karanlıkta parlayan yıldızları veya diğer tavan dekorasyonlarını asın. Çocuğunuzun yıllar içindeki boyunu takip etmek için duvarlardan birine bir büyüme tablosu asın. Aynı zamanda dekoratif bir unsur olarak da kullanılabilir. Yaratıcı ve erişilebilir oyuncak depolama çözümlerine yatırım yapın. Oyuncakları düzenli tutmak için renkli kutular, sepetler veya saklama küpleri kullanın. Oyuncakları, kitapları ve diğer eşyaları sergilemek ve saklamak için duvar rafları takın. Bu sadece odayı düzenli tutmakla kalmaz, aynı zamanda dekoratif bir dokunuş da katar. Eğlenceli temalara ve karakterlere sahip yatak takımlarını seçin. Çocuğunuzun ilgi alanları geliştikçe bu kolayca güncellenebilir. Balon şeklindeki sarkıt lambalar veya hayvan temalı masa lambaları gibi ilginç aydınlatma armatürleri takın. Rahat bir sandalye veya armut koltuk ve çocuk kitaplarıyla dolu bir kitaplık ile rahat bir okuma köşesi yaratın. Kolay okunabilen rakamlara sahip, büyük, renkli bir duvar saati düşünün. Bu hem dekoratif bir unsur hem de bir öğrenme aracı olarak hizmet edebilir. Özel isim veya ilk duvar resmi, kişiselleştirilmiş yastıklar veya çocuğunuzun adını taşıyan diğer öğelerle kişisel bir dokunuş ekleyin. Alfabe veya sayı duvar çıkartmaları, haritalar veya eğitici posterler gibi eğitim unsurlarını dekora entegre edin. Kişiliğini ve ilgi alanlarını yansıtan bir alan yaratmak için çocuğunuzu karar alma sürecine dahil etmeyi unutmayın. Daha yaratıcı fikirler ve ilham için kanalımıza abone olmayı unutmayın.